Şuradan gitsem. Oradan geçiş var. Ufak ufak yağmur çiseliyor. Meşhur kapı. Evet, eğitim eğitim uğraşıyoruz. Yoğun yağmurlu bir dönem. Güzel yerler buralar. Şimdi Beyazıt'tayım. Seyrantepe'ye doğru gideceğim. Derbi var. O yüzden muhtemelen çok kalabalık ve trafik olacak. Bakalım. Biraz boş muhabbet olacak. Burada sağa doğru gösteriyor. Ha, oraya da varmış geçiş. Motoru yeni yıkamıştım. Yağmur yedik. Hoş olmadı. Ama çok fazla kirlenmeden hemen silersem iyi olacak. Hemen müdahale etmek lazım. Hemen müdahale etmeyince oradan çamur, buradan kir, detaylı yıkama yapmadan temizlenmeyecek hale geliyor bir süre sonra. O yüzden ufak bir yağmur yeri hemen bir bez alıp, bir su alıp, gerekirse bazı yerleri mazotla, plastik yerleri falan silerek müdahale edeceğim bundan sonra. Hatta buna ilişkin mesela video çekenler var. Çok az bir suyla motoru yıkıyorlar. Onu yapmak için de tabii motorun çok fazla kirli olmaması gerekiyor. Çamur vesaire. Şimdi buradan un kapanı mı oluyor burası? Evet, un kapanına doğru Sapacağı. Ama bu geçmiyor. Sağa doğru geçiş var. Sığmıyor musun oraya? Dur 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 dur. Şu kemerin altından geçmek hep hoşuma gidiyor ya. Beni de durduracağım mı? Durdurmadım. Peki. Şöyle kendimi ufaktan sola doğru atarsam. İstanbul'da bir pazar günü. Bugün pazar ama hava kötü olduğu için belki çok böyle gezmeye çıkan insan kalabalığı olmayabilir. Galata'dan aşağı.
Yol gider suya vurur. Galata'dan aşağı yol gider suya vurur. Şu İstanbul dediğin yavrum yolunda olur.
Kasımpaşa. Evet. Ne oluyor? Sağa mı gireceğim? Ha, ben de gireceğim biraz. Karışıyorum burada hep. Aman ha. Boş buralar ya. Pek kimse çıkmamış. Saat kaç? 5.30 değil. 5.45. 6'ya çeyrek var. Haydi. Şurada bir yoğunluk. Polis. Seni şuradan geçeceğim sağından. Müsaaden olursa. Hop. Neyse. Kaçırdım. Emin olamadım.
Emin olmadığımda girmiyorum. Girmem. Birkaç kere öyle tam emin olmadan boş mu değil mi girmişliğim var. Hoş şeyler olmadı yani. Tabii kaza bela olmadan ufak tefek öyle uyarılar işte böyle insanın aklını başına getiriyor. Sen duruyor musun burada? Sana helal olsun. Orada park etmişsin ya. İçinde de kimse yok. İnanılmaz bir özgüven ya. Her yere park edebiliyorlar. Ben orada arabayla dursam, bir de arabanın içinde olsam gelip bana ceza yazarlar ya. Şimdi ufak ufak kise atıyor. Acaba kamerayı ıslatıyor mu ya? Bozmayalım emanet kamerayı. Şimdi bayram tatili geliyor. 2 hafta sonunu birbirine bağlıyor. O ara niye şeridine sığamıyorsun ki ya? Gelirken de öyle geldi. Neyse o bayram haftasında kamp olmasa bile böyle birkaç gün yine motorla bir yol yapasım, farklı şehirlere gidesim var. Hava da ısınıyor. Şu an her ne kadar yağmur yağdığı için soğuk olsa da, soğuk değil de yani soğuk değil aslında şu an. Normal bir hava var. Yani geçen hafta o kadar çok ısındı ki. Evet, hala trafik yok. Şimdi şeye geçeceğim. Dere yoluna ineceğim. Kimse gitmiyor mu maça ya? Ya şurası çok güzel dönmelik bir yer ama hep korkuyorum tünel olduğu için. Güvenemiyorum zeminine. Lastikler de tabii fabrika çıkışı lastik. Zaten çok şey değil. Mesela bu motorun lastiği de hep bir gündem yani. İşte çok kötü, hemen aldığınız gibi değiştirin falan deniyordu ben araştırırken. Yani evet, çok iyi bir performans sergilemiyor. Islak havalarda zemin tutuşu iyi değilken güven vermiyor ama ona göre sürdüğüm için midir nedir artık, ben çok aşırı büyük sorunlar yaşamadım. Yani birkaç kere böyle Kaydı etti, şey oldu ama tabii o kaymalardan birinde düşseydim şu an büyük sövüyordum yani, böyle lastik mi olur falan. Ama yani söylendiği kadar da rezalet bir lastik değil yani. Şu an kaç kilometre oldu? 11.608 kilometrede şu an götürdü yani. Bolu'ya gittik geldik. Gidiyor. Artık yakın zamanda farklı bir lastiğe geçsem tabii ki daha iyi olacak. Bilmiyorum. Ama sonuçta Erkin Yeşil bu motorla, bu lastikle hatta Norveç'e gitti yani. Norveç'e gitti geldi yani. Sınırlarını zorlamadığı sürece gidiyor diye böyle anlatırken şimdi kayıp düşersem çok saçma olur. Bilmiyorum, eğer bu motoru kullanıp da farklı bir lastik alan ve arasındaki farkı çok net hisseden varsa bizi de aydınlatsın, biz de o tecrübeden faydalanalım. Bu ara yine bir asfalt şeyleri gelmiş. Asfalt perileri, asfalt tanrıları zift istiyor, katran istiyor. Her yeri... Aha, kapı açık. İneceğim mi? Hala bir maç trafiği görmüyorum. Ha, tamam şampiyon olduk da bu maça git. Ben niye bilet bulamıyorum bu kadar şey yoksa? Başka bir yerden mi geliyorlar? Bak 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 bak. Şekle bak şekle. La para ya. Bu ne lan? Lan oğlum gündüz vakti ne hava şey bu? Ya gerzekler ya. Kaskıma ne vurdu lan demin? Bak bak nasıl ortalığı felç etmişler ya.
Neyse. Bu da böyle bomboş bir videoydu işte. Kötü bir İstanbul havasında Beyazıt'tan Seyrantepe'ye bir yolculuk. O zaman görüşürüz. Herkese iyi sürüşler. Ha, maç trafiği buradan başlıyor. Burada başlıyorsa iyi yani. Bir trafikte sayılmaz. Yoğunluk diyelim. Sağ ol canım. Her yere araba koymuşlar. Al sana maç trafiği.